Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte şu arkamda görmüş olduğunuz canavarla kız tavlayacağız. Nasıl olacak bakalım. Bisikletle gezelim mi biraz?
Sığmayız ki biz ona.
<laughs> Dur dur şöyle yapacağım. <laughs> Kanka dur. Dur. Bir el atın ya. He? Yok ya, öyle bir gezeceğim ben de. Kız bulamıyorum kendime bununla gezecek.
Gez bulam.
Abla gezelim mi?
Gezelim. Sen hiç büyümemişsin herhalde.
<laughs>
Nereden kalmışsın değil mi?
Oğlum bu ma yalnız makinenin direksiyonunda sıkıntı var ha. Abla gezelim mi? You speak English? Gezelim mi? Gezelim. Bak bu ablayı durdururum ama. Abla gezelim mi? Gezelim mi abla? Yok. Ah. Abi makinem nasıl? Yakıyor değil mi? Kardeş kimse geçmiyor ya. Abla gezelim mi? Gezelim mi? Abla. Abi Türk yok mu burada ya? Yemin ediyorum Rusya'ya düştük şerefsizim. Kanka kıza diyorum ki you speak English, o da diyor yo yo don't Russian diyor. <laughs> He? Kanka Rusya gezelim ne demek ya? He? Kuralayn mı? Kuralayn. Puralayn. Puralam. Ne demek, gel bir yanıma, yanıma gel de söyle.
Mojna Pugalayım dersen anlarlar seni.
Mojna Pugaran.
Mojna Pugalayım.
Mojna Pugalan.
Aynen.
Mojna Pugalan mı diyeceğiz? Tamam. Kamerayı buraya doğru çevir de. Abla Türk müsün? Gezelim. <laughs> Birader gezelim. Kapışalım mı abi?
Gel.
Yok abi yok, şaka yapıyorum. Kardeş teker patladı. Abi makine nasıl? Çocuk mu uyuyor? Eyvallah. İyi günler abi. Peki makineye bakıyorlar birader, altındaki makine bak. Abla bir yere at da şu kızların yanına gideyim be. Bir...
Ya çok komiksin.
<laughs> Sağ ol abla.
Ameliyatlı olmasaydım şey yapardım da ameliyat.
Yo yo abla. Abla gezelim mi?
Allah sağ ol ya. Yer olsaydı ben.
Gezer, gezeriz ya. Yer var da şu an yok. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz sağ alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.